وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. ربنا اغفر لي.
Şöyle yukarı taraflar bomboş, yukarı geçelim arkadaşlar. En başlar da boş.
Geçin bakalım öte tarafa doğru.
Şu baş taraflar bomboş, yukarıya geçelim.
Hizmet edenler sağ olsun, sebep olanlar sağ olsun.
Afiyet şeker olsun.
Sağ olun. Hizmetlere sağ olun. Fenerbahçe şampiyon.
İnşallah, inşallah.
Evelallah.
Boğazında durmaz. Yoktu. Afiyet olsun hocam.
Hocalar burada, burada, hocalar burada bak.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Doyurdunuz mu karnınızı? Nasılsınız, iyisiniz?
İyi çok şükür, sen nasılsın be?
İyi, afiyet şeker olsun.
İyi çek, iyi çek.
Çekiyoruz bakalım. Afiyet olsun.
Tamam, teşekkür ederim.
Yutarken çek Mehmet ha. Hoş geldiniz.
Hadi gel.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Mehmet tatlı koyak da çek be kardeşim.
İyi be, siz nasılsınız? Doyurun bakalım, doyurun. Karnınızı. Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Şefim seni böyle alabilir miyim bir dakika? Hocamın yanında gel. Bacanak afiyet olsun be.
Eyvallah, sağ ol. Recep abi sağ ol bakalım ben.
Fakir kolay gelsin be.
Çek çek çek, bacanağını da görüyorum bak. İyi çek.
Afiyet şeker olsun hepinize. Vay Nihat dayım. Afiyet olsun hepinize, afiyet olsun. Afiyet olsun ağalar, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Uzat bakayım tabağı.
Tabağı uzatın, yardımcı olsun. Afiyet olsun, afiyet olsun.
O taraftan. Oradan çıkın. Bak orada ayranlar bak. Abi. Abi.
Amin. Hanginiz bakıyor? Sen bakıyorsun. Amin. Amin.
Gel lütfen gelsin.
Sağ ol, sağ ol kardeşim. Allah razı olsun. Mehmet kızımı çeksene şalvarlı Esra.
Çekiyorum, çekiyorum.
Esra, oraya bak oraya.
Bak bak Mehmet abine bak.
Hadi afiyet olsun. Hanımlar afiyet olsun hanımlar.
Teşekkür ederiz, sağ ol.
Hatice Hanım afiyet olsun.
Teşekkür ederim.